Çocuk lütfen uyu, lütfen uyu. Lütfen uyu diyorum sana. Uyudu mu? Shaken Baby Syndrome. Sarsılmış bebek sendromu. Süt bebeklerinde boyun kasları henüz kafayı dengede tutacak kadar gelişmemiştir. Ve ani sarsılmalarda bebekler kafayı sabit tutamazlar. Bu ani sarsıntılar sonucunda beyinde damarlar yırtılabilir, beyin kanaması ve ödem görülebilir. Bu durum kalıcı hasar bırakabilir ve ölümle sonuçlanabilir. Kafa çarpmaları ya da düşme sonucu olan beyin hasarlarının bulguları sarsılmış bebek sendromundan oldukça farklıdır. Genellikle ebeveynlerin yorgunluk, stres ya da öfke krizi anında bebeğe fiziksel tepki vermesi ve bebeğin de buna maruz kalması ana nedendir. Bu nedenle hastanelerde tespit edilen bu tür vakalara sarsılmış bebek sendromu değil de çocuk istismarına bağlı kafa travması denir ve yasal süreç böylece başlar.
Ben çocuğu zaten hırpalayarak sevebiliyorum kardeşim. Ne demek yani, kendi çocuğum. Bilerek mi zarar verdim yahu?
Gibi ifadeler yasal süreci durdurmayacaktır.
Alo memur bey. Kardeşim çocuk benim, biz severken oldu ya. Ben çocuğu normal sevemiyorum, böyle hırpalayarak sevebiliyorum. Ben çocuğa niye zarar vereyim kardeşim? Neden tutanak tutuyorsunuz, yasal süreç başlatıyorsunuz? Tamam abi. Hı hı. Evdeyim abi. Hı hı. Tebrik etmeye geliyorsunuz. Tevkif etmeye geliyorsunuz. Saygılar abicim. Tabi abicim, kanundan kaçılmaz.